Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada yirmi altı Ocak Pazartesi bülteniyle karşınızdayım. Tabii yüzler gülüyor. Neden gülüyor? Ee, Cumartesi günü videosunda tabii gruplarda da gene harikalar yarattık. WhatsApp grubunda da muhteşem gidiyoruz. Vermiş olduğum dün üç tane maçın üçü de geldi. Kuponun daha doğrusu üçü de geldi. Ee, videoda da vermiş olduğum iki tane kuponun ikisi de geldi. Hemen ertelendiği için diğer iki maçlar çok güzel bir şekilde geldi arkadaşlar. Ee, Cumartesi neler yaptık? Hemen kısa kısa geçeceğim, sonra da devam edeceğiz. Öncelikle iddialıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Mutlaka gelin arkadaşlar. Hem cuma günleri tam kadro oradayız, hem günün korner tercihleri, aklıma yatan ikili bir kupon olursa da korner kuponu, hiçbir şey olmasa bile ya bir tane canlı ya bir tane kupon mutlaka paylaşıyoruz. Gelin arkadaşlar, ücretsiz zaten, beklerim. Ee, Instagram'a da mutlaka abone olmanızı tavsiye ediyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Oraya da günün kale maçını paylaşıyorum arkadaşlar. Eskiden ücretli gruptu. Şimdi tamamıyla gruplarımız ücretsiz. Kale maçını Instagram'dan yayınlıyorum. Mutlaka Instagram'a da abone olmanızı rica ediyorum. <clears throat> Bir diğer grubumuz WhatsApp grubu. İletişim numarası altta yazıyor. Burası da ücretsiz. Neden ücretsiz? Tabii ki iddaa nokta com'dan oynamanız şartıyla ve tabii bizim bayimizden oynamanız şartıyla tamamıyla ücretsiz. Gelmek isteyen arkadaşlar bir mesaj attıklarında ilk müsaitliğimize geri dönüş yapacağız arkadaşlar. Bekleriz. WhatsApp grubunda da çok güzel gidiyoruz. Evet, cumartesi neler yaptık? Enerji Cottbus Schweinfurt maçı. Ee, evin iki tane golü, ilk yarıdan golü, iki buçuk üstü, karşılıklı gollarla iki buçuk üstü, ev sahibinin kazanırı tamamı geldi. Eintracht Frankfurt Hoffenheim maçı karşılıklı gollar ve iki buçuk üst olarak önermiştim. Maç en son üç bir'di doğru hatırlıyorsam. <coughs> Takipten çıktım. Yani daha doğrusu her şey geldi. Ee, Edinburgh Annan maçı. Ee, <laughs> birçok takipçim Özelden yazdılar abi nereden buldun bu maçı diye. E, iki bir bitti. Buradaki de karşılıklı gol var ve iki buçuk üstümüz tercihimiz geldi. Hemen zaten ertelendi. Ajax Volendam maçı. Ajax'ın iki tane atarı da oran çok düşüktü dedim. Ne dedim? Üste gidelim dedim. Maalesef iki sıfır bitti. iki atarı ve bir buçuk üzerinde kazanır tercihimiz kazandı. iki buçuk üst tercihimiz hatalı oldu. Ee, Fatih Karagümrük Galatasaray maçı da işte iki buçuk üst deplasmanın iki tane golü karşılıklı gol var. Kar-, karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak değerlendirin dedim. Maç üç birdi doğru hatırlıyorsam ve öyle de bitti. Nijmegen Zwolle maçı ise iki bir Nijmegen galibiyetiyle bitti. E, ilk yarı golü iki atarı iki buçuk üzerinde <laughs> kazanır iki buçuk üstü tamamı başarılı oldu. Hatta bir tane takipçim şey yazmıştı. Abi dedi, e, doğru hatırlıyorsam Nijmegen kazanır ve var olur. Senin dedi tercihlerinden yüksek oranlardan kovalıyorum. Çok güzel de kazanıyorum. Onu da tebrik ediyorum. Bugün de gene kazanmış oldu. Evet, pazar videosu da yayında. Pazar günü tabii Fenerbahçe'mizin maçı var. İzlemeyen arkadaşlar izlemelerini tavsiye ederim. Güzel bir video oldu diye düşünüyorum. Umarım güzel bir hafta sonuyla e, kapatırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, pazartesi günü için hemen önce uyarımızı yapalım. Arkadaşlar pazartesi günleri benim en sevdiğim günlerdir. Çünkü ben karşılıklı gol var oynamayı daha çok seviyorum. Dolayısıyla pazartesi günleri de karşılıklı gol var günü. Ağırlıklı maçlar karşılıklı gol var çıkıyor. Eğer bir maçtan <coughs> taraflardan bir tanesinin bir tanesi üç sıfır yapar diyorsanız önceliğiniz üst olacak. Hayır abi bu maç karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınır diyorsanız önceliğiniz karşılıklı gol var olacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, bu maçı düşüneceksiniz arkadaşlar. Bu maç üst olacaksa nasıl olacak? Şimdi az önce birazdan söyleyeceğim zaten. Devam edelim. Ee, yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz ve onları da ücretsiz Telegram grubuna bekliyorum arkadaşlar. Zarzelişim devam ediyor. Maalesef gene hala videolarıma abone olmadan izleyenler yüzde elliye yakın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Abone olalım arkadaşlar. Bakın bin bandında ortalama izlemem var. Bu da demektir ki en az dört yüz beş yüz kişisi abone olmadan izliyor. Yazıktır, günahtır. Bana da yazık arkadaşlar. Ayıp oluyor. Abone olmanızı rica ediyorum. Zaten herhangi bir ücreti de yok. Bedava. Bir abone ol tuşuna basacaksınız. Bir de bildirimleri açacaksınız. Zaten izliyorsunuz. Yani görüyorum. Bakın her videomda söylüyorum. Görüyorum arkadaşlar. Aynı kişiler dünkü videomu, bir önceki videomu, videolarımı düzenli olarak izliyor ama abone olmuyor. Kendileri bilir ne diyeyim. Rica ediyorum abone olun arkadaşlar. Evet.
Beğenilerle başlayalım. Bir like, bir hype, bir yorum. Bu üçünü bekliyorum. <coughs> Skor sorumuzla başlayacağız ve bu maçtan da devam edeceğim arkadaşlar. Saat yirmide Eyüpspor Beşiktaş maçını e, ağırlıyor. Beşiktaş bu maçın skorunu bilenler arasında yapacağımız kurayla bir ya da iki kişiyi WhatsApp grubuna dahil edeceğiz. Bakın ama bir ay. Bakın skoru bilirseniz bir ay, iddaa nokta com bizim bayi üzerinden gelirseniz süresiz, tek şartımız aktif oynamak. Bayimiz Erhan Bey düzenli olarak kontrol ediyor. Öyle oynuyormuş gibi yapanları, oynamayanları falan anladınız siz ona demek istediğimi. Yani şutungen kalanlarla devam ediyoruz. <coughs> Bir su içeyim arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok böyle hızlı konuştuğum zaman boğazım kuruyor ama öksürük tutuyor. Hem de susuyorum. Bunun için su mutlaka içiyorum. Evet. Bu maçtan da devam ediyoruz. Arkadaşlar az önce söylüyordum. Şimdi bir maç böyle bakacaksınız. Bu maç üst olur mu? Bana sorarsanız Eyüpspor Beşiktaş maçı üst olur. Peki nasıl üst olur? Eyüpspor mu üç tane atarak üst yapar? Beşiktaş mı üç tane atarak üst yapar? Bunun kararını vereceksiniz. Bana sorarsanız tabii ki ben Beşiktaş tarafındayım. Beşiktaş'ın gol ve golleriyle bu maçı üst olur. Onun için ben Beşiktaş'ın iki tane gol atarını ön plana çıkartıyorum. Ve maçın aynı zamanda dediğim gibi iki buçuk üstte de taşınmasını beklediğim bir mücadele. Taraf oynayanları tabii ki Beşiktaş tarafından. Beşiktaş'ın bu maçı kazanması lazım. Neden? Çünkü az önce söyledim ya, bugün Fenerbahçe'mizin maçı var. Kimle? Göztepe'yle. <coughs> Beşiktaş'la Göztepe arası dördüncü ve beşinci sırada da Göztepe ile arası üç puan fark var arkadaşlar. Dolayısıyla Göztepe'nin olası bir puan kaybı, ki ben bugün puan kaybedebileceğini düşünüyorum Göztepe'nin. Bu maçın sonucuna göre Beşiktaş çok daha böyle motive çıkacaktır. Özellikle berabere kalırsa belki de, ama mağlup olursa Beşiktaş hunharca saldıracaktır arkadaşlar. Yani tabiri caizse. Neden? Çünkü kazandığı takdirde puanlar eşit olacak, averaja bakılacak. Dolayısıyla arkadaşlar bugün Beşiktaş'ın ne yapıp yapıp kazanması lazım ki kazanabileceğini de düşünüyorum. Ha ben taraf oynamıyorum. Bana Beşiktaş'ın iki tane gol atarı daha cazip geldi. İki tane gol atarını deneyeceğim. <clears throat> O aynı zamanda maçın hızlı başlayacağını ve Beşiktaş tarafından da ilk yarıdan da gol sesinin çıkabileceğini düşünüyorum. İlk yarı taraf gol, gol kuponlarımızda bulundurulması gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunun da oranı bir kırk. Bence güzel denenebilir diye düşünüyorum. Tabii son karar sizlerin gene. Evet, geri kalan maçların tamamı Hollanda alt ligden. Bugün gene Hollanda'nın ben golle geçebileceğini düşündüğümden dolayı bu maçlara da yöneldim. <clears throat> Tabi dediğim gibi pazartesi günleri ağırlıklı karşılıklı gol var çıkar. Önceliğiniz karşılıklı gol var olsun, siz de bakın tabii ki ona göre karar verin. Söyleyeceğim. O ideallerini de söyleyeceğim. Risklerini de söyleyeceğim. Söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, tekrardan beğenileri hatırlatarak devam edelim. Bu maçların tamamı yirmi ikide. İlk maçım A D O Den Haag Vitesse'yi ağırlıyor. Burada arkadaşlar ben A D O Den Haag tarafındayım. A D O Den Haag'ın iki tane gol atarı benim buradaki öne çıkarttığım bahis olacaktır ve maçın aynı zamanda iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Ve maçın hızlı başlayacağını, ilk yarısından da gol sesinin çıkabileceğini düşünüyorum. Bunu da ev sahibi tarafından bekliyorum. Oran da fena değil, bir otuz bir gibi de bir oranı var. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda bulundurulması gereken bir seçenek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Taraf oynayanlara da tabii ki A D O Den Haag'ın bu maçı kazanmasını bekliyorum. Ee, oran da fena değil, çok güzel değil ama bir otuz bir. Ben taraf oynamayacağım. Oynamak isteyenlere de bol şans diliyorum. Bunu bir buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık da arttırabilirsiniz. Ya da isterseniz iki buçuk üzerinde kazanır. Çünkü e, her zaman söylüyorum, kuponunuza eklediğiniz her seçenek riskinizi arttırır. Risk almak isteyenler bu şekilde değerlendirebilirler. Devam ediyorum. Tekrardan bir beğeni hatırlatalım. Arkadaşlar beğeniler düşük kalıyor. Lütfen beğeniye daha basalım arkadaşlar. Saat yirmi ikide Waalwijk Utrecht'i ağırlıyor. Waalwijk'i severiz. Waalwijk bizim geçen haftaki gene çok güzel bir <coughs> kurtarıcımız oldu. Kuponumuzu getirdi, hatırlayın. üç maça karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak değerlendirmiştik. Çok güzel geldi. Burada da gene ben maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum ama nasıl taşınacak? Ben yani Waalwijk tarafındayım. Waalwijk'in iki tane gol atarı benim buradaki öne çıkarttığım bahis olacaktır. Dediğim gibi aynı zamanda maçın iki buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Waalwijk'in her tarafından gol yemeye müsait bir defansı var. Burada gene maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınması oldukça olası gibi duruyor. Düşük misli oynayan arkadaşlar bu şekilde değerlendirsinler. Taraf oynayanlar tabii ki Waalwijk tarafındayım ama ben taraf oynamayacağım. Oynamak isteyenlere de bol şans diliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tekrardan bir beğeni hatırlatalım. Saat yine yirmi ikide Jong P S V Helmond'u ağırlıyor. Arkadaşlar bu maçı diğerlerinden ayrı tutmak istiyorum. Çünkü bilmiyorum yani ben bu maçı <coughs> bültenimi aldım. Sonra oranlara baktım. Yani değebilecek bir oran değil gibi duruyor. Ama gene de artık yazdım. Söylemek istedim sizlerle. Ben bu maçı birazcık böyle dışarıda tutacağım. Bakacağım böyle riskli gördüğüm bir kuponda bu maçı paylaşmayı düşünüyorum. Ee, bu maça ben direkt karşılıklı gollar ve iki buçuk üst olarak dinleyeceğim arkadaşlar. Çünkü karşılıklı gollar bir yirmi dokuz çok düşük. iki buçuk üst bir otuz iki çok düşük. Yani bir düşük değil aslında da hani üç golü bir otuz ikiden mi bekleyeceğiz? Bir de dediğim gibi çok da böyle e, İçime sinmedi daha doğrusu. Deneyeceksem ben bu maçı karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak deneyeceğim. Başka da tercihim de yok arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Saat yirmi ikide De Graafschap Den Bosch'u ağırlıyor. Burada da gene karşılıklı gol var ve iki buçuk üst diyeceğim arkadaşlar. Direkt tek tercihim bu. Bu maçın bol gollü geçmesini bekliyorum. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak deneyeceğim ben. E, tabii isteyenler karşılıklı gol var deneyebilirler. İsteyenler iki buçuk üst deneyebilirler. Ben, ben ama direkt karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak deneyeceğim kuponumda. Evet. Bir diğer maçımda saat gene yirmi ikide Roda Venlo'yu ağırlıyor. Burada tek tercih vereceğim arkadaşlar. Sadece karşılıklı gol var diyorum. iki buçuk üstü çok gitmek istemedim. Karşılıklı gol var alıp deneyeceğim. Aslında dediğim gibi mesela şu maçta bu maçı birleştirebiliriz. Ee, Jong P S V Helmond karşılıklı gol var ve iki buçuk üst. Roda Venlo karşılıklı gol var. Bu ikisini birleştirebilirsiniz. Ben hani riskli gördüğüm bir kupondur. Çok da böyle aman aman alanmadan ufak bir bir deneyelim bakalım. Deneyeceğiz kendimizi. Hislerimde yanılacak mıyım? Bir bakalım. Son maçım ve son kez de beğenileri hatırlatalım. Saat yirmi ikide Jong A Z Alkmaar Almere'yi ağırlıyor. Burada da gene karşılıklı gol var ve iki buçuk üst diyorum arkadaşlar. Tabi ana basım karşılıklı gol var. Maçın bir birde kalmayıp ikinci golü bulan taraf çıkacaktır. Hatta bu maçın ben üç buçuk üste taşınmasını bekliyorum. Ama ben kuponumda karşılıklı gol var ve iki buçuk üst olarak deneyeceğim. Hadi gelin şurada bir kupon yapalım. Ee, Jong, A Z Alkmaar karşılıklı gol var ve iki buçuk üst bir kırk dokuz. Ee, hangisi olsun? Beşiktaş iki tane atar olsun arkadaşlar. bir otuz sekiz, bir kırk dokuz. İsteyenler e, Den Bosch De Graafschap'ı ağırlayabilirler. Waldfried. Zaten söyledim iki tane atar. Adadan Hank iki tane atar. İsteyenler bunları da kullanarak kombinelerinin oranları bir tık daha arttırabilirler. Ama iki tane bana sorarsanız yeterli. bir kırk dokuz, bir otuz sekiz, bir doksan ikiye yakın bir oran yapar. Bu da bizim YouTube kuponumuz olsun. Evet. Maçlarım bu kadar. İddaalıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Instagram'a mutlaka abone olmanızı rica ediyorum. Mutlaka linkini yorumların altına bırakacağım. Ve bayi kodunuzu iddaa nokta com'dan oynayanlar WhatsApp grubuna gelmek istiyorsanız bayi kodunuzu değiştirip <coughs> daha doğrusu bir ekran, bir mesaj atın. İlk müsaitliğimizde geri dönüş yapacağız. Hemen detayları konuşuruz. Bayi kodumuzu değiştirip bizim WhatsApp'ımıza gelin arkadaşlar. Bekliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans diliyorum.